Merhaba herkese, iyi akşamlar. Halkbank günlük grafik çoktur. Bakmıyoruz Halkbank'a. Aslında kamu bankalarını biraz ayırıyorum. Şimdi bunların grafiği şeyler gibi değil. Hani diğer özel bankalardan biraz ayrı arkadaşlar. İşte bunun haber akışıyla da alakalı bir sebep var biliyorsunuz. Bu Halkbank işte Reza Zarrab davası falan filan. Şimdi 21 Mart'ta bir dava var derken merken hep böyle bir değer kaybıyla geldi. 2013'ten beri hiç boynunu kaldıramadı Halkbank bir türlü. Bu haber akışı tabii göz ardı edilmemeli, onu söyleyeyim yani. Bu önemli. Geldiği noktada pozitif bir şey var. En azından şu daha önce çizmiştim yani 4.60 civarında bir taban tuttu kendine. Daha aşağıda inmiyor artık. Hani biz ölmedik diyor Halkbank o kadar da. <clears throat> Dolayısıyla o pozitif. Aşağıdan bir destek var. Şu hani daha böyle ikinci vade ki bu da aslında majör 2018'den beri geliyor şu düşen. Bu 2018'den beri gelen bu düşen trendi de kırdı sonunda bir yataya sardı. Biraz yataya sardı yani. Geldiği nokta 4.50'den 5.71 oldu. Şunu da bir kaldıralım. Bunlar tabi daha kısa trendler. Şimdi olumlu bir şey olmaya başladı. Eğer biraz daha yukarıda kalabilir, biraz daha yukarı gidebilirse Halkbank Golden Cross durumu var burada. Yani 50 ve 200 gün kesişimi orta vadede, orta uzun vadede pozitif olarak düşünülür. En son Golden Cross'u yaptığında, gerçi çok da uzun vade sürmemiş ama şu 24 Aralık 2019'da bir Golden Cross'a girmiş. Bakın girdiğinde, yani girdiği yer günkü fiyata bakalım. Şurayı almıyorum tabii yani 5.82'ye almıyorum ama şurada 6.60'larda girmiş. Mesela 7.43 tepesini görmüş. 70-80 kuruş yani %14-15 değerlenmiş. Aynısı olur anlamında da bunu almayın yani kesinlikle onu söyleyeyim. Daha önceki Golden Cross'u yani ama şöyle bir şey var. Golden Cross'a girdiği zaman hisseler genelde biraz bir miktar daha yukarı hareket beklenir. Olur olmaz her zaman. Bazen çabuk dalar. Hani girer çıkar böyle, o da olabilir. Göz önünde bulundurun mutlaka. Hani şu an yine bu yıllardır 2013'ten beri şöyle göstereyim, o düşen trendinde yine bir Golden Cross vaktinde. Bakalım ne kadar etkisi olacak, görmek lazım. Tabii biraz daha durması lazım yani biraz daha yukarı gitmesi lazım, onu söyleyeyim. Şeyde hani Golden Cross olabilmesi için. Hareket yukarı devam ederse 6.64 tepesi var en yakın. Haziran'da gelmişti bu 6.64'e. Orası bir direnç, onu da söyleyeyim. Bunun dışında şey de var, hareket de var hissede. Yani şöyle bir bakın. Geriye doğru baktığınız zaman şu hacimlerin arttığını görüyorsunuz. Gerçi bütün hisselerde görürsünüz. Yani şu özellikle yakın zamana baktığınız zaman 2018'den beri Halkbank'ta, bir de 2020'ye bakın. Hani kendi içinde de hala yakın tarihe oranla bir alım satım, bir trafik var. Bu trafik iyi bir şey. Bana göre, bana sorarsanız yani tamamen uyduruyor da olabilirim ama bana göre bu 4.60'ta bu kağıdı stoplayan bu trafik oldu. Yani tuttu orada bir vatandaş dedi ki ya bu da Halkbank kardeşim mi dedi yatırımcılar sizde. O kadar da bir şey olmaz dedi herhalde. Toplandı yani kağıt bir şekilde, o da pozitif etki etti kanaatindeyim. Yukarı hareket devam ederse aşırı ısınmada şimdi çok geçmişe gidersek maksimum 84. 80 tepelerini bağladığınız zaman 2-3 temas görüyoruz. 78-77'de biraz daha arkalarda yoğun ama uzun zamandır göremedi tabii, orası yok. Ama yakın vadeye baktığımız zaman 73-75 civarı RSI dönemlerinde genellikle kar realizasyonun geldiği görülüyor. RSI yukarı bir akım veriyor. Burada MACD'de hala yukarı bir akım veriyor. Tepeler biraz küçük. Yani bir anlamı var mı derseniz ya yükseliyor bir tarafta ama bir kararsızlık gibi. Onun dışında göstergeleri iyi. Kısa vadeciler için 5.50 civarı önemli bir seviye. 5.50'nin eğer altına gidişler olursa tekrar 200 gün teması olma ihtimali kuvvetli olur. Yani 5.30'lara 5.20'lere çekilme ihtimali olabilir. Onun için burada 5.50 iyi takip edilmeli. Söyleyeceğim başka bir şey de yok. Herkese iyi haftalar dilerim. İyi akşamlar.